Şimdi S nervürü göstereceğim. S nervürde ne yapıyoruz? Ayağı kaldırıyoruz. Şu ayağımızı şuradan çıkartıyoruz. Ayağı çıkarttık. S nervür ayağımızı takacağız. S nervür ayağı bu. Bu aynı zamanda sarma ayağı. Yani normal sargıyı ve S nervürü bu ayakla yapıyoruz. Şöyle takıyoruz. Yerine oturttuk. Sıktık. Bu kadar. S nervürde alttan kordonu çekip çıkartıyorum bu arada. Hiçbir şey yapmadım. Elimle buradan şöyle alt taraftan çektim. Şimdi S nervür için kumaşı koyduk. Elimize alalım kamerayı. Şimdi S nervürde yapılması gerekenler. Bir kere burası şuraya kadar genişletebilirim. Yani burası 3 ile şu en son biz burada sınırlandırdık bunu. Çift iğne yani takıldığı için bu sınırı geçmiyoruz. Burada 3 ile 4, işte 4-4,5 arası bir ölçüde yaptığımız zaman bu S'nin genişliğini değiştiriyor. Ben şimdi onu dikerken de göstereceğim. Buradaki adım ayarını da getiriyorum, sıkıyorum. Şimdi bunu ne ölçüde yapacağım? Dikişle göreceğiz onu. Şimdi başladık. Şimdi şuradan hemen bakalım. Şöyle netleştirelim. Şimdi şuradaki genişlik. Şimdi şu ölçü değişiyor. Bir de şurası değişiyor. Şimdi az önce şurada gösterdiğim şeyde, yani bu 2 ile 4 arasında dediğim noktada 2 ile 4, 2 ile 3 arasında pardon. 2 ile 3 arasındaki ölçü makinenin yürüyüşünü değiştiriyor. Bunu ben şimdi burada mesela düz nervürde yaptığım gibi 3'e getirirsem sonuç tamamen bozuluyor. Yani istenen görüntü bu değil. Şu ve buna yakın bir görüntü. Piyasada bu ve bunun dışında şeyler de yapanlar var ama bozuk nervür oluyor bizim açımızdan. Şimdi şurayı da daraltayım mesela. Burası mesela tekrar az önceki gibi yapayım. Burası kesinlikle yani 2'nin üstüne bence çıkmayacak. Ama sizin göz zevkiniz farklı belki şey yapar. Hani daha farklı yapabilirsiniz tabii. Bu arada bakın gene açık. Tekrar kısacağım orayı. Kıstım. Evet. Şimdi kıstım. Sonuç bu. Yani buradaki ayarlarla istediğiniz görüntüyü alabilirsiniz. Ama bence en iyi ideal bir nervür ölçüsü. Burası 2. Şurası da yani 4 veya 3,5 olabilir. Evet. O ölçüyü aldım. Sonuç şurası. S nervürde bu kadar.